Tokat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi e, TUBİTAK iki bin altı e, sergimize hoş geldiniz. Biz bu sergide Tokat'ta iddialıyız. Çünkü hemen hemen her alanımızda biz kendimize ait bir gelişmiş buluş, icat, e, teknolojik gelişim ne derseniz deyin, her alanımızda bir tane var. Bu yüzden e, zevkli bir sergi olacak. Diğer sergilerden farklı olacak. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Görüyoruz. Tabii tabii şu anda tam gaz gidiyoruz. Tam gaz gidiyor. iki yüz yirmiye geldi, iki yüzü geçtik.
Toplayacak, parçalayacağız.
Ahmet Can Uludağ. Projemiz e, kablosuz enerji transferi otoyolda. Otoyolda aracımız giderken kablosuz bir şekilde şarj olacak elektrikli aracımız. Hiçbir elektrik enerjisi harcamadan şarj, şarj olacak arabamız. Güneş panelleri ve rüzgar gülünden enerjiyi alarak otobana iletiyor.
Emirkan Mert, voltajla ilk önce içerideki kondansatörü şarj ediyoruz. Oradan sonra bobinin içerisine bir metal mermi yerleştiriyoruz. Şarj olduktan sonra kondansatör, düğmeye bastığımızda kondansatör ani deşarj oluyor. Bobinin içerisindeki manyetik güçle mermi uzaklara fırlatıyor.
Merhaba, benim ismim Buğra Enes.
Merhaba, benim ismim Cabir.
Benim ismim Çağatay Sarı.
Biz konumuzda böcekleri yer aldık. Ağız tiplerini aldık. Yani mesela şöyle bakarsak, yani parçalayıcı ağız tipine sahip bu böcek. Ayak tip, ayak tipleri var mesela. Farklı farklı yaprak şeklinde.
Ben böceklerin nereye yumurtladığı, nasıl yumurtladıklarını araştırdım. Burada kelebekler yaprak altlarına yumurtluyor. Mesela varil böceği var. Ka- yumurtası varile benzediği için varil yumurtası diyorlar mesela. Kalkan böceği normalde.
Benim konum böceklerin bacak tipleriydi. Mesela şu böcek baktığınızda kazıcı bacak tipine sahiptir gördüğünüz gibi. Ayakları genişler. Kazıcı bacak tipine sahiptir. Şurada daha net gösteriyor böceklerin bacak tiplerini. Bu böcek tipi kazıcı bir bacak sahiptir.
Adım Emircan. Çarpım tahtası. Buradaki projemizde daha çok ilkokula giden kardeşlerimiz için çarpım tablosunu yap. Mesela burada üçe üç sayı üç, altı, dokuz. Çarpım tablosunu görsel hafıza tekniği ile daha kolay aklında tutabiliyor.
İsmim Nur.
Projemizin roketlerde e, paraşüt açma sistemini yapmaya çalıştık biraz. Buradan elde ettiğimiz basınçlı havayla buradaki şişenin içine topluyoruz basınçlı havayı. Şuradaki mandallar sayesinde de tutuyoruz. Kimyasallar da koyuyoruz içine biraz. Biz mandalı bıraktığımız zaman roket o kuvvetle uçuyor yukarıya. Uçunca ağırlık merkezi biraz daha var yukarıda fazla. Yukarıda biraz daha fazla olduğundan düşüyor. Buradaki düşerken şurada gördüğünüz mandal açılınca paraşüt dışarı çıkıyor. Yani şu paraşüt. İnsanlara zarar vermeden aşağı indiriyoruz.
İsmim Mustafa. Projenin ismi mültecilerin e, sosyal faaliyetlerin üzerinde etkilerini çalıştık. Mülteciler neden Türkiye'yi seçti? En önemlisi Türkiye'nin güvenli olması. Bunlar Türkiye'ye geldiği zaman e, en önemli sorunları Türkçe öğrenmesi gerekecek. Bunlar e, çocukları okula gittiği zaman önemlisi e, psikolojik destek de almalıdır. Ve tabii ki de e, sosyal kabulleri, bunlar ekonomik sorunlar, siyasi sorunlar, toplumsal sorunlar ve kentsel sorunlar oluşturabilir.
Ahmet Melek.
Oğuzhan Dizlek.
Projemizin adı Çocuk İşçiliği Gazetesi. Çocukların uygun olmadığı koşullarda çalıştıkları, zarar gördükleri bir süreçtir.
Süreçte çocukların ileriye dayalı daha iyi meslek seçimlerine, daha çok böyle ileriye daha kendileri için iyi meslek seçimlerine sebep olur. Burada görsellerimiz var. En çok cinayetler ise yetmiş bir ile tarımda oluyor. Tarımdan tarımın tehlikeleri, ondan sonra inşaat sektöründe, gıda sektöründe en çok ise belediyede bulunuyor.
Ben Berat İnal. Projemiz aile içi şiddet. Aile içi şiddetin belirtileri, yan etkileri ve aile içi şiddet üçe ayrılır. Fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, sözel şiddet. Ülkemizde ise on ildeki şiddeti buraya yazdık. İstanbul'da en fazla ülkemizde yaşanan şiddet. İstanbul'da dört yüz yetmiş iki olay, Adana'da dört yüz yetmiş üç olay ve en az ülkemizde yüz yirmi iki olay. Ülkemizdeki bölgelerde ise en az Karadeniz bölgesinde ol-, olmuştur bu olaylar. dört yüz seksen üç olay ve iki yüz on altı ölü. En fazla ise Marmara bölgesinde yaşanmıştır. bin otuz iki olayla altı yüz on beş kişi hayatını kaybetmiştir. Diğer bir bölgemiz İç Anadolu bölgesinde ise altı yüz kırk altı olay, iki yüz altmış üç ölü ve dört yüz on altı yaralı olarak üç yıllık bölgelerin sonuçları bunlardır.
İsmim Mehmet Berkay Usta. Projemizin adı hidrolik elemanların çalışma prensibinin eğitim ortamına yansıtılmasıdır. Sistemimizin küçük e, silindirden aldığımız enerjiyi yağ ile beraber bakır kablodan geçirip büyük pistona geçirerek büyük bir güç elde edilmesidir.
İsmim Necdet Taşçı, fizik öğretmeni. Bu projenin amacı tasarruf lambaları tanıtmak. Yalnız projemizin adı farklı. Lambaları paralel mi bağlayalım, seri mi bağlayalım? Amacımız bu. Şimdi burada paralel bağladık lambaları. Hepsi eşit e, enerji harcıyor, alıyor. Fakat hepsi gücü kadar enerji harcıyor. Bu dokuz watt az harcıyor, çok ışık veriyor. yirmi üç watt adı tasarruf lambası ama e, led lamba kadar ışık vermiyor. yirmi üç watt, bunun dokuzu kadar ışık anca veriyor. Bu elli dört watt normal floresan ampulü. elli dört watt harcamasına rağmen bu çok ısınıyor, az ışık veriyor. Burada En iyi ampul, kullanışlı ampul, L E D ampul. L E D ampulü evlerimize tavsiye ediyorum, iş yerlerimize tasarruf amacı için. Burada seri bağlamada lambalar bir hat üzerine bağlı olduğu için enerji bölüşüyorlar. Bölüşünce her bir lambaya az enerji düşüyor ve lambalar istediği kadar ışık veremiyor. Bir de birisi söndüğü zaman hepsi sönüyor. Bu dezavantajlı bir durum. Bu yüzden evlerimizdeki lambaların hepsi paralel bağlı. Seri bağlı lambamız yok evlerde. İş yerimizde bazen seri bağlanabilir amaca uygun olarak.
İsmim Hüsamettin Kartal. Projemizin ismi Türkler, Türkçe Assembler Derleyici. Türkçe kelime kısaltmalarını kullanarak yazdığımız programları bilgisayarın anlayacağı makine diline dönüştüren bir programdır. Burada Türkçe kelimelerin kısaltması, taşı, kesme, tekrar komutları kısaltmalarını kullanarak programımızı yazdık. Programı yazdıktan sonra öncelikli olarak parçalara ayırttırıyoruz. Parçalara ayırttırdıktan sonra komutun makine dili karşılıklarını buldurtuyoruz ve dosyamız hazır hale geliyor. Kaydet diyerek dosyamıza isim vererek programımızı kaydediyoruz. Kaydettikten sonra oluşturduğumuz program direkt bilgisayarın anlayacağı dilde olduğu için doğrudan çalıştırılabilir. Şu anda kurulu dört yeni derlediğimiz programı çalıştırıyoruz. Orada programda yazdığımız kodlara göre yapmasını istediğimiz işlemleri burada da yapıyor. Tamamen makine diline kendi dönüştürdü.
Ben Ozan, Ozan Koç. Burada sistemimizde Bluetooth kontrollü akıllı ev sistemini yapıyoruz. İlk bir iki lambamız, bir tane motorumuz var burada çalışan. Burada Bluetooth kontrolüyle ikisinin hepsini kontrol veya hepsini kapatıp açabiliyoruz. Buradaki motoru ya da lambaları sadece bu sınırlama değil, başka bir elektrikle çalışan malzeme taktığımızda da hepsini kontrol edebiliriz burada. Buradaki Bluetooth sistemimizde de e, Bluetooth sisteminin yerine wireless kontrol veya e, G S M kontrollü sistem taktığımızda herhangi bir hat kontrolüyle ya da Wi-Fi kontrolüyle aynı işlemi yapabiliriz.
Ya Bluetooth kontrolü daha e, maliyeti düşük olduğu için onu kullandık. Yani elimizdeki malzemeler, şu parçamız hariç geri kalanları ev, okulumuzda olan malzemelerden kendimiz yap. Bu motoru şey olarak taktık. Yani örnek olsun diye. Bunun yerine bir klima da olabilirdi. Veya hanımların ihtiyacı olan mesela lamba açıldığında perde de insin gibi. Buna benzer şey kullanılabilirdi.
Dursuncan ismim. Üç boyutlu yazıcı projemiz. Burada yazıcımız var. Sanal ortamda çizdiğimiz herhangi bir üç boyutlu projeyi yazıcılara aktarıyoruz. Oradan çizim yapabiliyoruz. Herhangi bir ev eşyasından sanayide falan, sağlıkta herhangi bir alanda kullanabiliyoruz. Mesela şurada metal dişimiz var. Bunu üç boyutlu yazıcımız çizdi bunu. Sağlıkta herhangi bir kemik erimesi durumlarında mesela kemik bulunamıyor. Onun için kemik basılıyor mesela insanlar için.
Eren Yabacı, servomotor deney seti setimizin adı. Bu setimizde servomotorun kontrolü, konumlamasını anlatıyoruz. Şimdi normal bir tank düşünün.
Tank normalde namlusu önü aşağı indiğinde namlusu da aşağı iniyor. Arkası kalktığında namlusu da aşağı kalkıyor. Ama normalde son teknolojide, şu anda kullanılan son teknolojide namlunun e, optik stabilizasyonu sağlaması için, hareket halindeyken de atış yapabilmesi için bu sistemi kullanıyoruz. Normalde namlu aşağı, tank aşağı doğru indiğinde namlu da yukarıya doğru kalkıyor. Namlu ar- şey tank arkaya doğru gittiğinde de namlu yine aynı st- stabilizede kalıyor. Yine aynı yerde kalıyor. İstersek burada mesela bize konum verildi. Dediler ki kırk beş derece yukarıya kaldırın konumu. Buradan kendimizi yukarıya kaldırarak, kendimizi yukarıya kaldırarak namlunun yine yukarıya, aşağı kontrolünü gerçekleştiriyoruz.
Adım Mete Fazla, mobilya bölümündeyim. Bu projemizin adı şerit ölçer. Bunu yani malzemeciler kullanabiliyor. Şu bantları malzemeciler bantlarla, elleriyle veya metreyle sayıyorlar. Biz bunu teknolojiye dökerek diyelim ki beş metre istenilebiliyorsa bu şekilde çalıştırarak beş metre geldiğinde kesip alınabiliyor. Alınıp buradan verilebiliyor.
Mehmet Talaş. Bu projemizin temel amacı yeni nesil bir arabada, yani benzinli bir arabada nasıl bir şey oldu, yani elektrik aksamı motorun içindeki. Mesela şu anda çalıştırıyoruz aracımızı start stop'la. Buradan ne kadar gaz verdiğimiz sürece o kadar yakıt sistemini görebiliriz. Mesela araba iki yüz yirmi devre dayandı değil mi? iki yüz yirmi daha. Ne kadar yakıt geldiğini görebilirsin. Mesela ben buradan araca bir arıza vereceğim beyne. Diyelim ki su sıcaklık sensörü. Su sıcaklık sensörünü kapattığımız zaman dümdüz fan açar. O fan, e, fan kapalı açıldığında da burada arızayı gösterir. Hangi sensörde nasıl bir arıza olduğunu da gösterir sana. Buradan tekrar bunu kapatıyorum. Fanı ka-, aç, şey, kapatıyor. Fan açıktı, kapandı. Şuradan aracı silindire düşebilirim. Mesela dört silindirli bir araç bu. iki silindire düşebilirim yukarıdan. Bujlen dört tanesi çalıştırdı, iki tanesi çalışabilir. bir ikiyi kapatırım, onlar çalışır. Burada oksijen sensörü var. Bunları isterseniz ölçebiliyoruz ölçüm aletleriyle. Burada da beyin, mesela buradaki bir arızayı burada değil de bununla da görebilirsiniz.